Herkese merhaba. Yeni yıla saatler, dakikalar kala e, her zaman canlı canlı yaptığım bu Instagram'ı video çekerek böyle bir nebze yüzünüzü gülümsetmek istedim. Hani yeni yıla nasıl girersen öyle geçer klişesi var ya. Ben de yüzünüzü gülümsetmek istedim bu videoyla. Bizim en büyük değerimiz, değer yargılarımız, ailemiz. Ailemizle birlikte olmak, onların mutluluğu, tabii bizlerin de öyle. Çekirdek ailemiz, büyük ailemiz. Sizler de benim ailem oldunuz. Bu değer yargılarımın içerisinde yer alıyorsunuz. İyi ki varsınız. iki bin yirmi ikide başladığım bu canlı yayında konuştuğumuz duygularımızda ilk cesaret ve özgüvenle başladım. Sonrasında aşk geldi. Sonrasında araya bir nefesi sıkıştırdık. Sonrasında yalnızlık devreye girdi. Sonra öfke, kıskançlık ve son olarak özgürlükle iki bin yirmi iki yılını bitirdik. Farkında mısınız? Özgürlükle bitirdik. Çok anlamlı bir duyguyla bitirdik. Dolayısıyla daha özgür, daha özgüvenli, daha cesaretli bir iki bin yirmi iki yılına hazırız diye düşünüyorum. Yeni bir sen, yeni bir ben, yeni bir bizle iki bin yirmi üç yılının ikinci pazarı da sizlerle görüşüyor olacağız. Yarın sizi özgür bırakıyorum. <laughs> Ee, ve yine formata uygun olarak bu yeni yıl mesajımı Tarkan'ın Yeni Yıl şarkısıyla sizlere iyi dileklerde bulunmak istedim. Sevgili dostlar, güzel ailem, bu yeni yılda öncelikle sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket hepinize kolaylıkla gelsin. Ve şu kalpten her ne geçiyorsa, şu zihnimizden, bilincimizden her ne geçiyorsa, ruh her neyi istiyorsa, beden neye koşmak, neye gitmek istiyorsa, hepsine kolaylıkla erişmenizi, kolaylıkla ulaşmanızı, hayal ettiğinizden, düşündüğünüzden, istediğinizden daha daha fazlasının gelmesini cani gönülden niyet ediyorum. Daha büyük bir aile olarak daha sıkı kenetlenmiş, birbirimizi özlemiş bir vaziyette yeni yılın ikinci pazarında birlikte olmak dileğiyle. Henüz konumu bilmiyorum, ne konuşacağımızı bilmiyorum. Ama şimdiden bunun için heyecan ve özlem içerisindeyim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi seneler. Hoşça kalın.